verdim. Önümüzdeki günlerde bu kanun teklifimizi de Meclise sunacağız. Yani işin özeti Halil İbrahim sofrasını büyütmeye çalışıyoruz. Beraber olmaya çalışıyoruz, birlikte olmaya çalışıyoruz. Vatandaşların mağdur edilmemesini istiyoruz. En büyük arzularımızdan birisi bu. Eee yaşadığımız sorunlar e, bireysel sorunların çok çok ötesinde Türkiye'nin sorunları. E Türkiye'nin sorunlarına ben ne kadar duyarlıysam, elbette ki Sayın İnce de en az o kadar duyarlı. Sorunları karşılıklı masaya yatırmak, çözümler üretmek de doğal olarak hem benim görevim hem Sayın İncen'in görevim bizi kabul ettiği için tekrar Sayın Genel Başkan'a ve arkadaşlarına yürekten teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz. Tekrar hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar bizler Memleket Partisi olarak biz ittifaklar olmalıdır siyasette. Fakat bu e, ittifaklar menfaat ittifakları ol ittifakları olmamalıdır. İlke ittifakları olmalıdır. İlke etrafında biz e, ilkelerimiz bizim çok nettir. Biz bir Atatürk'ü tartıştırmayız. İki teröre karşı mesafeliyiz. PKK'sına, e, fetösüne, IŞİD'ine, aklınıza kim geliyorsa, DHKPC'sine, hepsine, Hizbullah'ına. Ve biz e, kadın hakları konusunda çok kararlıyız. Asla geri adım atmayız. Biz e, Türkiye'de yine mültecilerin gönderilmesi, sığınmacıların gönderilmesi konusunda çok kararlıyız. Bizim ilkelerimiz bunlar, duruşumuz bunlar. Bu duruştan asla taviz vermeyiz. ilkeler etrafında bu memleketi ayağa kaldırabiliriz ve yine inandığımız bir şey var. Bu Erdoğan gitmelidir. Bu Erdoğan yorgundur. Erdoğan ortak aklı temsil etmemektedir. Erdoğan kibirlidir. Akla inanmamaktadır, bilime inanmamaktadır, hukuka inanmamaktadır. Beş dakika dahi bu memleketi yönetmemelidir. Bu konuda da her türlü e, görüşümüzü açık, net bir şekilde ifade ediyoruz. Sayın Genel Başkan'a tekrar geldikleri için çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık, hoş geldiniz. Güle güle.